Lohusalık döneminde yaşanan bazı stresler anne sütünü etkileyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha sakin, daha huzurlu bir ortamdaki anneler sanırım, değil mi hocam? Anne sütünü daha kolaylıkla bebeğine verebiliyor.
Tabii, tabii, tabii. Evet, bebek de bunu hissediyor.
Stres faktörü biraz da. Evet, onu da sormak isterim.
Bebekte de bu sefer huzursuzluklar olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü anneyle gerçekten hem o fiziksel hem duygusal, o ruhsal teması, derinden hissediyor onlar da.
Temas ediyorlar.
Evet.
Müthiş şeyler çocuklar.
Kesinlikle.
<chuckles> Bebekler. Şimdi bir de tabii bebeğim emiyor mu, doyuyor mu? İyi emiyor mu, doyuyor mu?
Hı hı.
Ben bunu nasıl anlarım?
Evet.
Ben kız çocuğu annesi olarak bunu 6 yıl önce çok yaşadım.
Hı hı.
Yani her ne kadar bu işin azıcık da ucundan içinde olsanız bile o lohusalık döneminde o kaygıları illaki yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bunun çok eğitimli olmakla, olmamakla hiç çok farklı bir duygu.
Yok, yok. Anne olmak çok farklı. Hep onu söylüyorum, evet.
Hı hı. O yüzden de ben de o kaygıların içindeydim.
Hı hı.
Emdi, ne kadar emdi? Acaba doydu mu? Süt kaldı mı?
Hı hı. Hı hı.
Son süt var bir de hocam, onu da devamında soracağım.
Evet. Ön süt var, son süt var.
Son süt var.
Evet.
Bunları ne kadar verdim?
Hı hı.
Emzirmede emiyor mu, doyuyor muyu nasıl anlarız?
Hı hı. Şimdi, bebekler ilk doğduktan sonra yaklaşık ilk 2 hafta içerisinde bir fizyolojik tartı kaybı yaşarlar.
Hı hı.
Bir kısım kilosunu verirler, yaklaşık %5 ile 10 arasındadır bu. 2. haftasına kadar doğum kilosuna artık ulaşmış olmalarını biz bekliyoruz.
İkinci haftanın sonunda. Hı hı.
Evet, yani o 15 günün içerisinde, bunu 1. haftada yaparsa ne âlâ. <chuckles> Zaten biz de bebeklerimizi çok yakından takip ediyoruz. Çünkü onların anne sütüyle beslenirken sağlıklı gidiyor olmaları, kilo almaları, çok önemli.
Hı hı.
Herhangi bir sağlık problemi çıkarmamaları çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Hem o fizyolojik tartı kaybını yapıp yapmadığını, alıp almadığını görmüş oluyoruz.
Hı hı.
İdrarlı ve dışkılı bezlerini takip ediyoruz.
Evet, o, mesela günde kaç tane,
Hı hı. Mesela ilk 48 saat içerisinde bebeğin kaka yapmasını bekliyoruz.
İlk 48 saat içinde kaka yapmayı bekleniyor.
Evet. Gün içerisinde birden fazla olabiliyor dışkılama sayısı.
Hı hı.
İdrarlı bez sayısı da böyle ilk 6 gün içerisinde yaklaşık günü kadar, işte 2. günde 2 bez, 2 idrarlı bez, 3.
Hı hı, hı hı, hı hı.
günde 3 idrarlı bez gibi artıyor.
Hı hı.
6. günden sonra neredeyse her açtıklarında ortalama 3 saatte bir, açıldığını düşünürsek, kakasıyla karışık veya sadece idrarlı bez olarak da
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Takip edebiliriz.
takip edilebilir.
Aynı zamanda bebek mesela emerken o yutkunma sesleri, emme hareketleri onlar da çok önemlidir.
Hı hı. Hı hı. Anneyle zaten yakın temas olduğu için anne onu duyabilir.
Onu duyabilir.
Onu.
Emzirirken ilk günlerde belki olmayabilir, sonraki günlerde birkaç günden sonra daha belirgin anne hisseder. Bir memeden emerken diğer memeden sütünün gelmesi,
Hı hı. Evet.
sızlaması, onlar da sütünün iyi geldiğinin göstergeleridir.
Hı hı.
Ortalama bebekler ilk 6 ay içerisinde ayda en az 500 gram tartı almalarını bekliyoruz.
Hı hı. O takip edilerek.
Biz bunları da aylık takiplerinde kontrol ediyoruz.
Hı hı.
500 gram ve üstündeyse bu yine yeterli tartı aldığının anne sütüyle göstergesidir.
Yani doyduğunun bir göstergesidir.
Doyduğunun göstergesidir. Evet.
Harika.
Hı hı.
Peki hocam ön süt ve son sütü de sormak istiyorum size.
Hı hı. Evet. Ön süt protein açısından birazcık daha zengin. Son süt de daha yağlı bir süttür.
Daha yağlı.
Biz hem o ön sütü hem son sütü almasını istiyoruz ki zaten emzirirken <clears throat> bir memeden başladığında güzelce o memeyi bitirdikten sonra diğer memeye geçilmesini öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yine aynı şekilde o memeyi de bitirdikten sonra bir sonraki beslenmede o geri kalan sütü almak açısından en son kaldığı memeden başlayıp sonra diğerine geçilmesini önermekteyiz.
Hı hı. Evet. İşte bu çok önemliydi, bu söylediğiniz.
Hı hı.
Çünkü anne bir memeyi emziriyor, diğerine geçti, bebek yoruluyor ve yarım bırakabiliyor, uykuya dalıyor.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Daha sonra anne tekrar emzirmeye döndüğünde o bıraktığı memeden başlamalı.
Aynen öyle, aynen öyle. Hı hı.
Tamam, bu çok güzel bir bilgi oldu bizler için de.
Evet. Hı hı.
Yine ön sütün ve son sütün ayrı ayrı faydaları olduğunu söyledik.
Evet.
Harika, anne sütü mucizeleri devam ediyor. Şimdi sütüm yetiyor muyu zaten hani bu beslenmesinden sonraki dışkılama sürecini takip ederek, doktorumuza gittiğimiz zamanki kilo alımları, hı hı.
Hı hı. Tartı alımı, idrarlı bezleri, dışkılı bezleri, evet.
Bunları takip ederek annenin içini rahatlatabiliyoruz.
Hı hı. Gözlemlemiş oluyoruz. Hı hı.
Bir de sağılması ve memeden sütün sağılması ve aslında en çok doğru bilinen yanlışlar saklanması konusu var.
Evet. Anne sütü sağılması, evet. Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bu bizim için çok önemli bir soru.
Evet.
Birçok anne de buradan bizleri takip edip aslında bir yere de not almalılar.
Hı hı.
Bunu size sormak istiyorum.
Hı hı.
Sağım ve saklama koşulları.
Şimdi, bazı erken çalışmaya başlayan annelerimiz olabiliyor veya işte annemizin dışarıda bir işi oluyor, sağmak durumunda kalabiliyor.
Evet.
Emzirir gibi 3-4 saatte bir sağılmasını öneriyoruz. Çok aşırı yüksek basınçta değil de daha orta basınçlarda süt pompasıyla sağılmasını, yaklaşık böyle 15-20 dakika gibi sağılmasını tek bir memeden, evet.
Hı hı. Hı hı. Tek bir göğsün mü?
Hı hı.
Tek bir memeden 15-20 dakikada orta hızda.
20 dakika. Orta hızda sağılmasını daha çok istiyoruz ki çok fazla meme uçları travmatize olmasın, yara olmasın diye.
Orta hızda sağ. Hı hı. Evet, evet.
O sağılan sütlerin de süt saklama poşetlerine koyulup,
Hı hı.
eğer ilk 3 saat içerisinde verilecekse 25 derece gibi oda sıcaklığında kalmasını ama daha fazla bekletilecekse, 3 saatten fazla bekletilecekse o zaman buzdolabının raf kısmına konulmasını istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. 3 saatten fazla bekletilecekse dondurucu bölüm. Raf kısmına mı hocam?
Raf kısmında anne sütü 3 güne kadar bekleyebilir.
Ha, raf kısmına. Harika.
Derin dondurucuda 3 aya kadar bekleyebilir.
3-3-3 kuralı diyebiliriz.
Aynen öyle.
Yani saklama dışarıda.
3 saat, 3 gün, 3 ay.
Harika. 3 saat, 3 gün, 3 ay.
Evet.
3 saat oda sıcaklığında bekletilebilir.
Evet.
3 saatten sonrası rafta bekletilebilir.
3 güne kadar buzdolabı rafında,
3 güne kadar rafta bekletilebilir. 3 ayda buzlukta saklanabilir.
derin dondurucuda saklanabilir. Evet.
Harika.
<clears throat> Bunları da biz tekrar ısıtırken benmari yöntemini seçiyoruz.
Hı hı.
Yani sıcak suyun içerisinde ısıtılmasıdır benmari yöntemi.
Evet.
Kesinlikle kaynatılmaz. Ocağın üstünde herhangi bir işleme tabi tutulmaz.
Benmari yöntemini birçok anne mutlaka biliyor ama bilmeyen anneler için de hani nasıl diyorlar ya, suya katıp mı?
Hı hı.
Hayır öyle değil aslında.
Yok, hayır.
Onu doğrusunu sizden öğrenmek isteriz.
Evet. Evet. Şimdi saklanılacak olan sütlerin süt poşetlerine koyup üstüne tarih ve saati muhakkak belirtmek lazım.
Hı hı. Tamam. Çok önemli.
Onlar işte sırasıyla belki çıkarılması gerekecek.
Hı hı.
Bir gün öncesinden eğer planlı bir şeyse buzdolabının işte derin dondurucudaysa buzdolabının rafına alınabilir.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra oradan çıkarılıp normal oda ısısına geldikten sonra sıcak suyun içerisinde poşet veya işte biberona alınıp biberonla, o cam biberonla sıcak suda ılınması beklenebilir.
Hı hı. O poşetle birlikte. Evet. Hı hı. Benmari usulü bu.
Evet, oda sıcaklığına gelmesi yeterli.
Harika.
Hı hı.
Bu da aslında birçok annenin bildiği ama doğru uygulamayı bilemediği zaman zaman takıldığı sorulardan bir tanesiydi.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ediyorum yanıtladığınız için.
Ne demek.